Arkadaşlar nasılsınız? Şöyle kameram neden böyle olmuş? Merhaba, geldim. Evet, umarım herkes bağlanmıştır. Bağlantıyla ilgili sorun yaşayanlar var mı bilmiyorum. Bir de R iki e, gruplarında olan arkadaşlar da linki oralara atarlarsa sevinirim. E, böylece daha rahat paylaşmış oluruz gruplarla. E, bir arkadaşım için e, gönderecektim ama bilmiyorum. Ben linki, aslında linki gönderdim. R iki bir grubunda var. Olmayanlar da oradan takip etsinler. Şimdi ee, Gönül Hanım oradan gönderirseniz eğer herkes diğer gruptan da girmiş olur derse. Öncelikle arkadaşlar hoş geldiniz. Yayın başladı. Nasıl başlamadı? Gönül Hanım yayın başladı, ben buradayım şu an. Evet arkadaşlar, R iki ikide olanlar R iki bir grubunda olanlara da göndersinler. Bazılarınız her iki grupta beraber varsınız. Hoş geldiniz. Bugün böyle hızlı bir giriş yaptık. Ama sanırım biraz sıcaklayacağım şu e, hırka üzerimde, fakat idare etsin, sıcak tutsun vücudumu. E, bugün pranayama yani nefesi dengelemeyi çalışacağız. Ve e, bunun için bazı teknikler var. Ve e, onlar üzerinde duracağız. Tabii ki bu tekniklerin e, ilkiyle biz başlıyoruz bugün. E, Nadi Shuddhi ile başlıyoruz ve nefesi hem burnumuzun sağ tarafından hem e, sol tarafından alarak e, bağlantıyı kurabiliyoruz arkadaşlar ve arada dengelemeyi sağlıyoruz. Bunun amacı ne? Nefes kanallarımız normalde burnumuzun bir deliğinden e, çoğunlukla nefes alıyoruz. Mesela yirmi dakika boyunca burnumuzun sağ deliğinden çoğunlukla nefes alırız. O yirmi dakika geçtikten sonra da burnumuzun sol deliğinden daha çok nefes alırız arkadaşlar. Ve bu şekilde nefes bir e, döngü şeklinde çalışır. Şu e, bildirimleri ben bakalım kapatabiliyor muyum? Sessiz bildir ve hatta kapat. Tüm bildirimleri kapattım. Beni görüyor musunuz, duyuyor musunuz bilmiyorum. Tepeden sürekli bildirimler akıyor. Böyle garip bir e, giriş yaptık arkadaşlar ama önce herkese merhaba diyorum. Böyle acele etmeyeyim, ben de sakinleşeyim. Ve e, pranayama ne işe yarar, nefesi dengelemek ne işe yarar, bunu hangi sistemlerde kullanıyoruz? Biraz onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve e, tabii ki birçok yöntem var. E, bunları daha Türkçe anlatmaya çalışacağım ne işe yaradığını. Öncelikle hoş geldiniz. Eğer beğenmediyseniz lütfen e, beğen butonuna basın. Hoş geldin Ayşe, seni merak ettim. Ulaştıramadım numarayı diye sana. E, yani linki. Ve de nereden geldiğinizi bir yazın bakalım, bir görelim. Hem daha gelecek olan arkadaşlarımız vardır diğer gruptan. Onlar da bize katılana kadar hepinizin nereden geldiğini ben göreyim. Yavaş yavaş alta yazabilirsiniz. Ben de bu sayede okurum arkadaşlar. Evet.
beş dakika. Evet, topla Fikriyeciğim, süpersin. Ödemiş, Hollanda, Ayşen Hanım. Kocaeli, Bingöl, muazzamsınız Gülcan Hanım, selamlar. Belçika'nın muhtarı, Belçika'dan el sallıyoruz. Şanlıurfa, Van, ee, Amigurumi bebeklerimle geldim. O ne demek onu anlamadım. Ankara, Antalya, merhaba Hülya Hanım. Ceyda'cığım, acaba sen Ceyda Curas'ın öyle misin? Öyleysen çok sevineceğim. Erzurum, İzmit. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bize yardımcı olmak için lütfen beğen butonuna basın. Bu sayede e, daha çok insana ulaşabiliriz. E, bilgilerimiz de, tabii bazı insanların bildiği şeyler olabilir ama hiç bilmeyenler için ve e, yeni öğrenenler için bu teknikler güzel teknikler. Birçok nefes dengeleme yöntemi var ve e, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar bugün. E, Nadi Shuddhi ile başlayacağız. E, o teknik aslında çok basit bir teknik ama ne işe yarıyor? Önce bundan bahsetmek istiyorum. E, girişte biraz bahsettim. Normalde biz ne yapıyoruz? Mesela nefesimizi sürekli e, alıyoruz ama çok derin nefesler alamıyoruz. Yani nefes kanallarımızdan biri daha aktifken biri daha zayıf kalmış olabiliyor. E, bizim işte sağ ve sol nadilerimiz var. Bunlar geçmiş ve gelecek enerji kanalları olarak da biliniyorlar. Nefesi alırken çoğunlukla insanlarda böyle bir dengeli e, nefes alma zorluğu veya e, sorunu oluyor. Mesela sağ kanalımız gelecek kanalı, sol kanalımız geçmiş kanalı olarak bilinir biliyorsunuz. Örneğin sağ elin enerji kaynağı güneş gibi anlatılır, sol elinde ay gibi anlatılır. Ve e, bir tanesi geleceği, bir tanesi geçmişi ve duygusal bağları anlatır. Bunun gibi arkadaşlar bizim vücudumuzda da nefesimizin ana aktığı ana yönetici yin kanal dışında aynı zamanda sağ ve sollarında da enerji kanalları var. Biz nefesi aldığımızda normalde Taocu pratiklere göre nefesimiz başımızın arkasından geriye doğru dolanıyor, arkadan iniyor ve sırtımızın altından yukarı doğru çıktığı zaman bir denge sağlıyor. Yani gökten gelen, yang olarak gelen nefes, şunu biraz kaldırayım da beni daha rahat görün, böyle saçım başım tam görünmüyor. Gökten gelen, yang olarak gelen nefes arkadaşlar, e, yerle temas ettiği andan itibaren yin dişil bir nefese dönüşüyor. Şimdi bu nefesin e, dengelenmesi için de uyguladığımız bir takım pratikler var. E, işte demiştim dersin bağlanmadan önce, sizler tekrar anlatayım. Nefesimizi biz yirmi dakika, işte burnumuzda aslında tek bir kanal var ama iki delikmiş gibi görünüyor. Baktığınız zaman yirmi dakika boyunca bir taraftan alıyoruz, yirmi dakika boyunca bir taraftan alıyoruz. Yani bunun ne kadar bilimsel doğruluğu var orasını bilmiyorum ama öyle söylüyorlar uzmanlar. Ben de onlara birkaç yerde de böyle okumuştum. Biz burada Ee, nefes alırken dengelediğimiz yöntemlerden en basit ve bilinen meşhurlarından biri, burnumuzdan nefesi sağdan alıyoruz, soldan veriyoruz, soldan alıyoruz ve sağdan veriyoruz. Böylece e, burada geçen yin yang, geçmiş ve gelecek kanalları arasında bir enerji dengesi oluşuyor arkadaşlar. Bu da zihin için sakinleştirici, tansiyonu dengeleyici özellikleriyle çeşitli şekilde uzmanlar bunları sıralamışlar. Tabii ki bu bilgilerin hiçbiri tıbbi tavsiye yerine geçmez. Biz kendi inanç dünyamızda nefesin pratik faydalarını anlamaya çalışıyoruz. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız varsa muhakkak psikologlara, psikiyatristlere veya gerekli olan uzmanlara, doktorlara yönelin. Bizim burada amacımız içsel dengeyi ve nefesle farkındalık dengesini yakalamak. Şimdi teknikle ilgili biraz e, ön giriş yaptım ama e, şimdi ne demiştik? Bütün varlıkta tek bir nefes var. Şimdi Reiki ve Kundalini polemiği çok yapılır bazı insanlar tarafından. Aslında, aslında biz Reiki dediğimiz zaman göksel enerjiyi ve Kundalini dediğimiz zaman da aslında neyi anlıyoruz? E, Kundalini enerjisi dediğimiz zaman da bu enerjinin bedenden yansıyan bir aydınlanmaya dönüşen enerjisini anlıyoruz. Ben şunu bir çıkartacağım sizden özür dileyerek çünkü çok sıcakladım. Ne oldu? Reiki nedir? Göksel nefes. Yang yani tanrısal nefes. Geldi bedenime girdi. Bedenime girdikten sonra bu enerji bedenime temas ettiğinden itibaren bende uyanış semptomları başlar. Yani birinci çakrayla ikinci çakranın arasında uyanan bir yılanla sembolize edilir mesela. Hermes'in asasına bakın, tıbbı sembolize eden iki yılanın böyle tırmandığını görürsünüz. Adem ve Havva yasak meyveyi yediler. Yani cinsel bir varlık olduklarını anladılar ve enerji bedenlerinin arasında bu enerji tırmanarak, Nihal Hanım hoş geldiniz, e, ilerledi ve yükseldi. Öyle değil mi? Şimdi e, biz de burada dişil ve eril enerjileri de, nefesin dişil ve eril yönlerini de içimizde tamamlıyoruz. Mesela kalp çakrasının sağında da solunda da enerji merkezleri var. Sağdaki enerji merkezinin babamızla, sağ, soldaki enerji merkezinin annemizle bağlı olduğu söylenir. Yani yedi çakramızın da e, yani yedi çakramızın da etrafında ki altıncı ve üçüncü göz hariç aslında, yani alttaki beş çakranın da etrafında ikincil kopyaları var. Enerjiler buradan yükseliyor ve şurada çaprazlama birbirine geçiyor. Bu dişil ve eril kanallar. Aslında biz burada nadileri dengelemiş, yani enerji kanallarını bu anlamda dengelemiş oluyoruz. Ee, böyle anlatırken e, kaotik ve karışık görünebilir ama yaparken çok basit bir uygulama ve zihni de çok güzel sakinleştiriyor. Özlem Hanım hoş geldiniz. Üzülmeyin çünkü dersin tekrarını izleyebilirsiniz.
Şimdi ee, devam edelim. Şimdi Hazreti Peygamber'e biliyorsunuz geliyorlar, ne diyorlar? İşte putlara tapmaktan vazgeç, şey, insanları putlara tapmaktan vazgeçirme. İki din bir arada yürüsün. Çünkü onlar insanların üzerinde işte putlarla iktidar kuruyorlardı, değil mi? Peygamber onlara ne dedi? Sağ elime güneşi, sol elime de ayı verseniz ben bu davamdan vazgeçmem dedi. Yani aslında Hazreti Peygamber'in geçmiş ve gelecek de elindeydi zaten. Biliyorsunuz o meşhur e, hadise Kur'an'da geçen ay yarıldı diye Hazreti Peygamber'in ortadan ayı ikiye yarması ve aydan dünyaya yansıyan astrolojik etkileri e, bir anlamda ameliyat ederek dünyaya gelişini, gelişini bu enerjinin yavaşlatması denilen bir hadise var. Meditasyonda da böyle bir şey yaşıyoruz arkadaşlar. Egoik ve duygusal enerjilerin ötesine geçiyoruz. Yani sol enerji kaydımızın ve sağ enerji kaydımızın, geçmiş kederlerimizin ve gelecek kaygılarımızın ötesine geçiyoruz. Yani nefes bizi teklik bilincine götüren bir uygulama. Ne diyor Hazreti Peygamber? İlim nerede ol- olsa onu alınız. İlim Çin'de bile olsa onu alınız. Bu Taocu uygulamalarda da yapılmış. Ee, bu birazdan göstereceğim pratiğin uygulamaları var. Aynı uygulama yoganın içinde de çok biliniyor. Çok basit bir uygulama. Beraber bu uygulamayı yapalım şimdi. Bir beş dakika kadar da yapacağız. Bir kere bulunduğunuz yerde dik oturmaya çalışın. Yani sırtınız rahat ve dik olsun. Tabii nefes problemi olanlar zorlandıkları an arkadaşlar lütfen bıraksınlar. İlk uygulayacağımız teknik, e, bugün de konumuz olan teknik bu olacak. Burnumuzun önce sağ tarafından nefes alacağız. Aldım. Sağı kapattım. Soldan vereceğim. Sonra bu nefesi yani şu şekilde veya farklı şekillerde tutuyorlar. Önemsemeyin. Yani bu şekilde tutan görürsünüz. Böyle baskı yapan, böyle baskı yapan görürsünüz. Bunların hiçbirinin önemi yok. Böyle baskı yapan, böyle baskı yapan bile görürsünüz. Önemli olan bir kanaldan bir kanaldan almak. Basit bir şekilde tekrar anlatıyorum. Kapattım. Sol burnumun sol deliğini kapattım. Sağdan aldım ve soldan verdim. Sonra soldan aldım ve kapattım. Sağdan verdim. Yani buradan alıyorum, buradan veriyorum. Sonra buradan alıyorum, buradan veriyorum. Sürekli böyle bunları değiştirerek nefesimin içinde bir denge oluşturmuş oluyorum. Zihnin sakinleşmesi için de nefesi fark etmek ve izlemek gerçekten güzel oluyor. Arkadaşlar seksen bir kişi olduk. Ee, beğenenlere ayrıca özel teşekkür ediyorum. Eğer iPhone'daysanız şöyle bir yorumların ötesine geçtiğiniz zaman sağ solu karıştırın, beğen tuşunu bulursunuz. Ee, Başlıyoruz şimdi. Dik oturun arkadaşlar ve beraber uygulamamızı yapalım. Kapatıyoruz. Önce sağ deliği kapattım. Soldan nefes aldım. Siz görün diye şu iki parmağımla yapacağım ben şimdilik. Normalde böyle yapıyorum. Sonra kapattım bunu. Verdim buradan. Ve buradan aldım. Şimdi sağdan aldım. Soldan verdim bu sefer de. Ve şimdi soldan aldım. Ve kapattım. Sağdan verdim. Bu sefer verdiğim yerden aldım. Ve diğer taraftan bu şekilde verdim. Hazır mısınız? Beraber başlıyor muyuz? Herkes tarafından anlaşıldı mı? Gökçe'nin o canı, canına kurban, ellerine kurban. Geçmiş olsun koluna da bu arada. Tekrar tekrar. Arkadaşlar burnumuzu kapatıyoruz. Şu şekilde tutacağım ben parmağımı. O şekilde yapacağım. Yani şu iki parmağımı kullanacağım. Şu ikisi boşta kalacak. Başladık. Şimdi artık bundan sonra gevezelik yapmayacağım. Nefes alıyoruz sol taraftan. Kapatıyorum. Sağdan veriyorum. Ve sağdan alıyorum. Kapatıyorum. Soldan veriyorum. Sırtınız dik. Soldan alıyorum. Kapatıyorum ve sağdan veriyorum. Sağdan alıyorum. Kapatıyorum. Soldan veriyorum. Ve bu şekilde soldan aldım ve kapattım. Sağdan verdim. Tekrar sağdan aldım. Derin güçlü bir nefes ve bıraktım soldan. Ve soldan aldım. Ve kapattım. Sağdan verdim. Şimdi bu ne yaptı? Zıt nefesleri dengeledi. Bu dengeleme içimdeki aslında kutupsal zıtlık dediğimiz birbirini dengeleyen enerjileri bir anlamda birbiriyle buluşturdu. Yapanlar zaten hissetmiştir şu an. Hissettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. Bir rahatlama, bir relaksasyon olmuş olması gerek. Başka bir teknik de şu. O zaman bu sefer de burnumdan nefesi alıyorum. Yalnız bunu on on beş kere ilerleyen zamanda arttırabilirsiniz fazlasına. Bu sefer burnumdan nefesi alıyorum. Ve ağzımdan hissedeceğim güçte veriyorum. Elinizi ağzınızın önüne tutun. Bunlar birer örnek arkadaşlar. Bu da e, çok güçlü ve sakinleştirici nefes tekniklerinden biri. Burnumdan nefesi aldım ve verdim. Tekrar derin nefes aldım. Elinizde hissedin. Ve verdim.
Tekrar derin nefes aldım ve verdim. Hissettiniz mi? Bakın zihnimiz nasıl nefesi izler izlemez bir sakinlik yaşadı. Ne değişiyor? Yani bu programa başlamadan önce ve şu an ben başladığımda endişeli ve heyecanlıydım. Böyle bir zihinsel aktivasyon içindeydim. Nefesimi izlediğimde bende ne değişti? Yani e, ruhun ve beynin, bedenin daha derin, daha uyumlu katmanlarını çalıştırıyor nefes. Yani e, örneğin holotropik nefes teknikleri var, transandantal nefes teknikleri var. E, burada nefesin bir şifa olarak kullanıldığı binlerce teknik var. Nefes benim özümle olan bağlantımı sağlıyor arkadaşlar. Yani gün içerisinde ne kadar nefesime uyanık kalırsam o kadar çok e, aydınlanma fırsatı yaşıyorum aslında. Hazreti Ali ne güzel buyurmuşlar. Ne diyor? Arkadaşlar evet biraz başınız döner. Nefesiniz açılır, başınız hafif döner. Bu da iyidir arkadaşlar. Hazreti Ali ne diyor? Allah'a giden yollar nefesler adedincedir. Öyle değil mi? Bu uygulamaları nasıl yapacağız? Şimdi ufak örnekler gösterdim. İki farklı uygulama gösterdim bu arada arkadaşlar. Yani ilk uygulama e, bizim enerjiyi dengelememiz için. İkinci uygulama birikmiş olan stresi atmak ve daha da sakinleşmek için yaptığımız bir uygulama. Bunların ikisini ayrı ayrı uygulamalar olarak yapıyoruz normalde. İlk yaptığımız uygulamayı mesela on dakika ile başlayabilirsiniz. Eğer nefesiniz zorlanıyorsa hiç zorlamadan beş dakika ile başlayıp ilerletebilirsiniz. Ve örneğin ee, diğer gösterdiğim uygulamayı da böyle stresli olduğunuz zamanlarda sakinleşmek için yapabilirsiniz. Bir başka teknik de ejder nefesi. Ejder nefesinde de nefesi alıyorum burnumdan ve kesik kesik veriyorum. Derin nefes alıyorum burnumdan ve veriyorum kesik kesik. Tekrar alıyorum güçlü bir nefes ve burnumdan veriyorum. Bunun için yaptık. Bunu da vücudumda biriken yang enerjiyi dengelemek için yapıyorum. Mesela başka bir uygulamada da böyle yapıyorsun. Elini gökyüzünden alıyorsun ve nefesini verirken aldın nefesi güçlü bir şekilde burnundan dedin ve nefesinle beraber ellerini indirdin. Kaldırdın ve diyerek burnundan nefesi verdin ve indirdin. Ne yaptın? Yang enerjiyi attın. Aslında nefes uygulamalarına dikkat ederseniz hep yin yang dengeler içerisinde olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Ee, mesela Kur'an'da orta namaza dikkat edin ayetini Abdülkadir Geylani Hazretleri oradaki orta namaz nefestir buyuruyor. Yani her nefesinde namazda olmalısın diye buyuruyor. Yani biz burada buna Hinduizm'de yoga deniyor. Buna aslında Kur'an'da da salat kelimesi geçiyor, namaz kelimesi geçmiyor. Her topluluğa peygamberler gelmiş. Her topluluğa gelen peygamberler aynı hakikati e, zamanlarının diliyle anlatmışlar. En son Resul, son peygamber Ahmet Muhammed Mustafa'nın son nebi, son Resul, son peygamber Ahmet Muhammed Mustafa'nın da bize gösterdiği hakikatle biz anlıyoruz ki evren bir tek nefestir. Yani aynı anda ilk doğan insanla son doğacak insanın aldığı nefes birdir. Hepimiz aslında peygamberlerin alıp verdiği nefesi alıyoruz. İyi ve kötü insanların. O yüzden nefes bütün bilgiyi de içinde barındıran ana bir kaynak. Bir şifa kaynağı. Yani bizim diyor ya Allah Adem'e kendinden ruh üfledi. Bu ruh nedir? Bu Allah'ın bütün evrene verdiği ilahi, zamansız tek bir nefestir. Bu nefesin esas amacı böyle enerjimizi dengelemek değil. Tabii buna da böyle yarıyor. Gördüğünüz gibi kendimizi iyi hissettiriyor. Ama esas amaç nefesimizi fark etmek ve nefesimizi fark etmek yoluyla birliği fark etmek, aydınlanmak ve anlamak arkadaşlar. Şimdi bunun ötesinde saatlerce anlatabilirim. Öyle değil mi? Yani durmadan anlatabilirim. Ama ee, bir nefesin verdiği bilgi kadar bize bu bilgi vermez. Hadi gelin şimdi de başka bir şekilde deneyelim. Bir elinizi kalp çakranıza koyun, bir elinizi de göbek deliğinize koyun. Nefesimizi izleyeceğiz şimdi. Gözlerinizi açık veya kapalı tutabilirsiniz. Nefesinizi derin nefes alın ve verin. Burnunuzdan alın, ağzınızdan verin, burnunuzdan alın, burnunuzdan verin. Hiç fark etmez. Sadece nefesinizi hissedin. İçten ve derinden. Güçlü bir şekilde derin nefes alıyoruz burnumuzdan ve veriyoruz ağzımızdan nefesimizi. Şimdi burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim şimdi de. Burnunuzdan çok güçlü bir nefes alın ve iki katı yavaşlıkta burnunuzdan verin. İçten dışa ve dıştan içe nefesinizi hissedin. Nefesin yaratıcıdan gelen ilahi bir kaynak, hayat menbaı olduğunu hissederek nefes alın ve nefes verin. Nefes alın ve nefes verin.
Ne zaman sorularınız cevapsız kalsa ve yönünüzü bulmak isteseniz örneğin, nefesinizle bağlantı kurabilirsiniz. Çünkü nefesle kurulan bağlantı Nur-u Muhammedi ile ya da kozmik bilinçle veya kutsal ruhla yahut nirvana <laughs> bilinciyle, buna kolektif bilinç, kozmik bilinç diyebilirsiniz. Hiç önemi yok bu cümlelerin arkadaşlar. Aynı şeyi ifade ediyoruz farklı isimlerle. Bu kaynağa yönelmenizi sağlar. Nefesinizi izlediğinizde egoik zihinden arınır ve öz bilgeliğe yakınlaşırsınız. O yüzden hayatımızda günde mesela on beş yirmi dakika bir kez veya yirmişer dakika iki kez nefes egzersizleri ve nefes meditasyonları yapabiliriz. Ee, normal nefes meditasyonu da bir aslında pranayamadır. Yani nefesi dengeleyen birçok uygulamanın genel adıdır pranayama. Normal nefeste de ne yapıyoruz biz? Burnumuzdan alıyoruz, burnumuzdan veriyoruz. Birden beşe kadar nefesimizi sayıyoruz. Şu demek, nefes aldım verdim bir, aldım verdim iki, aldım verdim üç, aldım verdim dört, aldım verdim beş. Sonra tekrar bire dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş böyle gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş sürekli nefesi sayıyorum. Mesela şimdi arkadaşlar buradan ben size göstereyim. Örneğin şuradan bir nabız ölçümü yapayım. Tamam mı? Gerçi şu an meditasyon yaptığım için nabzım sakindir diye düşünüyorum. Normalde benim nabzım yüksek. İşte daha, daha genç kalmak için de belli bir sayının üzerine nabzımızı çıkartmamız gerekiyor bilirsiniz. Mesela yüz kırkın üzerine çıkması gerekiyor haftada birkaç kez nabzınızın ki spor yaparak kendinizi genç hissedin ve gençleşin. Çünkü nefesin vücuda hızlı giriş çıkışı belli bir denge oluşturuyor. Şimdi ölçünce ben buradaki sayıyı size göstereceğim. Şu an yüz sekiz falan görünüyor. Göstereyim, görenler var mı? Netleşsin mi ama görünmüyor galiba. Neyse yani yüz sekiz görünüyor. Şöyle göstersem görünüyor mu acaba? Yaklaştırdım. Parlıyor biraz ekran ama yüz sekiz. Şimdi nefes alıp verip deneyeceğim mesela, tamam mı? Başlayacağım ve nefesimi beş saniye alacağım, beş saniye tutacağım, beş saniye vereceğim.
doksan iki arkadaşlar. Görene şöyle göstereyim. Gördünüz mü? yüz sekizden doksan ikiye indi. Hemen değişti. Öyle değil mi? Duygu durumumu değiştirir, nabzımı değiştirir, algımı değiştirir. Ee, tabii ki ilk maksat aydınlanmak ve yaratıcıyı tanımak olmalı. Bunu başardığımızda, bu niyetimiz sağlam ve güzel olduğunda nefes bize çok güzel farkındalık kapıları açar. Doğru kullanmak bu anlamda çok faydalıdır. Bugünlük çalışmamız bu kadar. Ee, bir zihin detoksu programımız vardı biliyorsunuz. Bugün kaçıncı gündeyiz? Sayan oldu mu? Ben saymayı bıraktım. Tahminen bilenler yazsın. Bir de beğenmeyenler lütfen beğensinler, bize yardımcı olsunlar. Ve e, paylaşmanızı da rica ederim bu bilgileri. E, günü hatırlayan varsa lütfen yazsın. Kaç gün oldu arkadaşlar biz zihin detoksuna başlayalı? Sayıyı bilen var mı? Böyle benden daha iyi sayanlar vardı. yirmi bir niye yirmi bir? E, beyinde nöronların oluşması için yirmi bir gün olduğu düşünülüyor. on yedi veya on sekiz, ben de öyle tahmin ediyorum. on yedi demişler. on yedi az kalmış. Şunun şurasında dört gün kalmış. İnşallah aynı grupla başka çalışmalar da yapacağız. Lütfen takip edin. Hepinize derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Ee, inşallah yeni canlı yayınlarda görüşmek dileğiyle selametle kalın. Çok teşekkür ederim.